Eldiven de getirdiler.
Cennet gibi bir koydayız. Ama bu cennet koyunda maalesef insanlarımız geldikleri zaman çöplerini her tarafa atmışlar. Şimdi Bodrum Belediyesi ile birlikte hep beraber bu cennet koyunu Bodrum'da Doğa Kazanacak kampanyası için buraya geldik ve çöpleri toplayacağız. Lütfen her tarafta çöp kutuları var. Şurada var, orada var, yukarıda var. O yüzden yani biz Miami'de de gidip şey yaptığımız zaman, piknik yaptığımız zaman her şeyimizi topluyoruz, çöpe atıyoruz. Aha, bak orada neler var. Ama ondan sonra Bodrum'da Doğa Kazanacak diye bir kampanya olduğunu öğrendim. Ve o kampanyaya hemen katılmak istedim. Ve Cennet Koyu'ndan başladık. Gördüğümüz gibi manzara çok perişan, çok kötü. Yıllardır böyle. Yani benim anlayamadığım, tamam eğitimsizlik olabilir, her şey olabilir. Böyle güzel bir alanda, gerçekten cennet gibi bir alanda ailenizle piknik yapıyorsanız her tarafta da çöp kutuları var. Yani olmasa bir şey diyeceğim de her tarafta var. Yani orada piknik yapıp orada bırakmak dünyanın en kötü şeyi. Lütfen doğaya sahip çıkalım. Korona bize ders verdi. Doğayla kavga etmeyelim, dalga geçmeyelim. Kıymetini bilelim ve sahip çıkalım. Lütfen çöplerinizi artık çöp kutularına atınız, poşetlere atınız, toplayınız.
Ablacığım.
Yorgan.
Yorgan.
Battaniye, yastık. Yorgan, battaniye.
Onu da bırakmışlar yani.
Evet.
Ha evet, denizin kenarındaymış aşağıda.
Ha orada.
Fena da bir organ değil, bunu nasıl bırakmışlar ya?
<laughs> Berat.